Merhaba sevgili dostlar. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Ee, zira bu videoyu akşam saatlerinde çekiyorum şu anda. Ee, arkadaşlarım inşallah gününüz güzel geçmiştir bugün. Ee, güzel geçen bir gününüzün ardından biraz daha sizi eğlendirmek adına e, bugün inside çekeceğim arkadaşlarım. Umarım sizi eğlendirmeye başarabilirim arkadaşlarım. Lafı fazla uzatmadan e, hemen oyunuma geçmek istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok fazla merak ediyorum bu Inside'ın devamını. Benden lanet gibi bir şey oldu daha doğrusu. Evet arkadaşlarım. En son burada kalmıştık. Ee, bakalım ne olacak bilmiyorum. Evet, burada denizaltıda bir, birileri geldi arkadaşlarım. Şimdi içeriye giriyor. Ben şimdi buradan nasıl geçeceğim bilmiyorum. Şimdi şurada e, ışık yanıyor. Muhtemelen beni burada görecekler büyük ihtimal. Ben koşa koşa bakalım. Şöyle hafiften hafiften geçmek istiyorum. Aha, görmediler ya lan. Vallahi görmediler. Oba. Hop. Hoppa. <laughs> Vay be. Dal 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 dal. Ee, nereye gideceğiz? Oha. Epey mi dalacağız aşağıya? Dalalım bakalım. Dal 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 dal. Oo arkadaşlar ya çok güzel düşünmüşler ya. Vallahi. Şu oyun yapanlardan yapanlara helal olsun. Hala dalıyoruz. Wow. Dal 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 dal. Aha. Burada bir şey var arkadaşlarım. Oo. Yukarıya çıkamıyoruz. Aşağı ineceğiz muhtemelen. Şurayı ee, burası kapandı şimdi. Arkadaşlarım bakıyorum şu anda bir şey var mı buralarda ama. Aa, yoksa bunu da çekebiliyor muyuz? Ne oluyor lan? Aa. Oo. <laughs> Arkadaşlarım müthiş ya. Ya düşünsenize bir denizaltının içindesiniz ve sonsuz bir deniz, yani ıssız. Arkadaşlarım müzik de inanılmaz güzel şu anda arkadaki. Gerçekten arkadaki müziğe hasta kaldım şu anda. Of, şu anda bende var ya tarifsiz şeyler canlandırıyor şu anda kafamda. Uuu. Arkadaşlar bu hikaye nereye gidecek? Gerçekten çok çok aşırı meraklanıyorum. Şu anda çok heyecanlıyım. Gerçekten heyecanlıyım. Bu şaka değil yani. Arkadaki müzik beni inanılmaz şu anda cezbediyor. Evet, şurada bir yarık var arkadaşlarım. Şöyle bir gideyim bakayım. Böyle deneyebileceğiz burayı. Şöyle yapsak. Biraz daha aşağıya dalayım. Arkadaşlar. Gerçekten kulaklığı şu anda takın ve bu müziği dinleyin. Şöyle bir denizaltının içinde ıssız bir denizde olduğunuzu hayal edin. Of, şu anda inanılmaz güzel arkadaşlarım. Gerçekten.
Arkadaşlar muhtemelen o çatlağa bir şey yapacağız. Ya orayı kıracağız. Ya yemin ederim şu anda müziği dinlemekten şu anda oyuna odaklanamıyorum arkadaşlar. Gerçekten. Evet, şu anda çatlağa gidiyorum arkadaşlarım. Yani bunu müziği şu anda kulağımı kapatıp, ay pardon özür dilerim, gözlerimi kapatıp dinlemek istiyorum arkadaşlar. Yani o, o şekilde bir, evet, şöyle herhalde burada C T L basıyoruz arkadaşlarım. Evet, bir an of. Arkadaşlarım orada C T L basıyoruz. Basılı tutuyoruz belli bir süre. Ondan sonra bir anda ne tarafa gitmek istiyorsanız o yöne basıyorsunuz. Ee, daha sonra da bir anda bir hızlı şey yapıyor. Yani turbo gibi bir şey yapıyor. Evet. Müziği çok güzeldi ya. Keşke geçmeseydim bu tarafa. Arkadaşlarım gerçekten e, dediğim gibi yani kulaklığı takıp gözlerimi kapatıp o müziği dinleyebilirim yani saatlerce. Öyle bir müzik. Lütfen siz de e, şey yapın arkadaşlarım. Oraya geldiğim zaman e, böyle belli bir süre gözlerinizi kapayın ve müziği dinleyin. İnanılmaz şeyler hissediyorsunuz. Gerçekten müziği çok güzelmiş. Helal olsun kim yaptıysa. Evet. Evet. Yine arkadaşlarım burada bir çatlak var. Görüyorsunuz. Şimdi C T L basılı tuttuk. Evet, görüyorsunuz. Bir anda bırakıyoruz arkadaşlarım. Aha. Aa, tam kıramadık. Şuradan deneyelim. Tam buna çıkabiliyor mu bu arada yukarıya? Yukarıya çıkabiliyoruz da. Ee, ben ne yapacağım ki burada? Şuraya bir kere daha denemek istiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz geriden. Ama burayı kıramıyoruz büyük ihtimal. Şöyle sağa sola da bakayım. Bir şey var mı? Yok. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir kere. Evet, yükleniyor, yükleniyor, yükleniyor. Evet. Hop. Vallahi yan, biraz şey oldu arkadaşlarım ama bir kere daha deneyeceğim. Yok arkadaşlarım, kırılmıyor ya. Burada baksanıza tel, tel var orada. Demirler var. Yok arkadaşlarım, kırılmıyor. Aha. Ama buraya bir şey yapacağız arkadaşlarım. Burayı, çünkü bu çatlaklar boşuna yok burada. Burayı kıra kıra aşağı mı ineceğiz acaba? Şimdi onu da düşünmedim değil. Oo, yanlış oldu. Şöyle denemek istiyorum arkadaşlarım. Evet. Yok, bir şey de olmadı. Neyse bir çıkalım bakalım yukarıya ne olacak. Evet, çıktık arkadaşlarım. Ha, buradan mı geçeceğiz direkt? Ha, böyle geçecekmişiz arkadaşlar. Sanırım bu tarafta bir şey yapacağız. Ne yapacağız bilmiyorum ama sanırım bir şey yapacağız galiba. Şöyle bir bakmak istiyorum sağa sola. Yüze yüze gidelim bakalım ne yapacağız burada.
Hmm. Normal çıktık arkadaşlar. Demek denizaltıyla o kadar gidebiliyormuşuz demek ki. E. Ha, şurada ip var arkadaşlarım. Evet, çık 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 çık. Tırman bakalım nereye tırmanıyorsun. Tırman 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 tırman. Oo, orada bir şey yanıyor ama nasıl kullanacağım onu bilmiyorum. Aa, burada bir şey var arkadaşlar. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Eyvah. Aa, eyvahlar olsun ya. İşte arkadaşlar. <laughs> Onu hesap edemedik. Şimdi bakalım aşağıda bir şey var mı? Hmm. Şimdi ne yapabiliriz burada arkadaşlarım? Şu kapağı kaldırabiliyor muyuz? İlk önce bir ona bir bakmak istiyorum. Bu kapağı kaldıramıyoruz. Bu kapağı kaldıramıyoruz. E, ne yapacağız peki? Buradan atlasak. Aha. Ha. Arkadaşlarım koşacağız, aşağıya atlayacağız mecburen. Başka şu anda bir çare göremedim ben. Şu anda başka bir çare göremedim arkadaşlarım. Evet. Çıkalım bakalım. Tekrar bir deneyelim. Tırman, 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 tırman. Tırman bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlarım. Şuna evet, koş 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 koş. Lan geliyor lan. Üç. Evet, inelim aşağı kadar arkadaşlarım. Evet, gördüğünüz gibi onlar da suya düştüler. Şimdi tekrar yukarıya çıkacağız. Evet. Çık bakalım. Arkadaşlarım az önceki müzik neydi öyle ya? Gerçekten söylüyorum size şu anda inanılmaz ve inanılmaz bu oyunu merak ediyorum. Yani sonu nasıl bitecek gerçekten şu anda çok fazla şey canlanıyor kafamda. Yani o insanlar neydi? Bu müzik ne? <laughs> Nereye geldik? Ne olacak? Yani sıra sıra zombi gibi yürüyen insanlar, yani bilmiyorum sonu nasıl bitecek gerçekten şu anda kestiremiyorum arkadaşlar. Burada bir şey var. Ne oluyor lan? Aha. Haydi. Ee. Arkadaşlarım şuraya atlayacağız galiba. Evet. Mantıken. Şimdi gidiyorum bakalım nereye gideceğiz. Koş bakalım.
Koş bakalım çocuk. Koş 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 koş. Hoppa. Evet, çok iyi. Hmm. Arkadaşlarım sanıyorum ama nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Sanıyorum şöyle kendimizi hızlandırıp şuradan karşıya atlayacağız galiba. İnşallah yanılmıyorumdur. Evet, biraz daha. La la. Gel geri. Evet. Evet. Bir kere daha. Hoppa. Oley. Evet. Atladık arkadaşlarım. Bastık. Vay, denizaltının yolunu açtık arkadaşlar. Wow. E şimdi atlayacağız. Sudan zaten aşağısı. Evet, denizaltımıza. E denizaltı açtık da ne oldu ki? Şimdi geçtik, tamam. Güzel. E, bindik içine, tamam. O da güzel. E, hmm, acaba şöyle bir şey mi yapacağız? Arkadaşlar galiba tahmin ediyorum. Aa, evet. Evet arkadaşlar. Sanırım öyle bir şey yapacağız. Galiba. Bakalım. Evet. Yükle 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 yükle. Vaa! <laughs> Vay, çok iyi ya. Arkadaşlar gerçekten çok iyi. E, buradan buradan dalmamız gerekecek arkadaşlar. Burada zaten bir yol yok. Evet. Ya yine mi? Evet. Gönder. Oo, çok iyi. Çok iyi be. Arkadaşım nasıl bir gizem yaratmışlar ya. Vallahi helal olsun ya. Gerçekten helal olsun demek istiyorum arkadaşlar. Ya nereye gidiyoruz inanın bilmiyorum ve çok da merak ediyorum yani. Aha. Kırmızı bir ışık. Aşağıda bir şey var mı acaba? Aşağıya dalmadık ama. Aşağıda sanırım bir şey yok arkadaşlar. Zaten buradan ileriye... Aha, gidebiliyoruz mu? Aa, gidebiliyormuşuz ya. Evet, kapıya geldik. Kapıya geldik arkadaşlar. Ama kapıyı ne yapacağız bilmiyorum. Devam edelim bakalım. Şurada çıkabil çıkabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum arkadaşlar da. Çıkabileceğim bir şey de yok. Ee, şöyle sağa sola bir bakayım.
Yani üstüne basabileceğim bir şey var mı diyeceğim ama yok. Ya şu şey muhtemelen arkadaşlar ya. Muhtemelen dalacağım, ona basacağım büyük ihtimal. Şunun içinden çıkıp büyük ihtimal. Yani öyle bir şey düşünüyorum. Dal bakalım. İnşallah gebermeyiz gene. Bas bakayım ona. Evet. Aa su su şey oluyor arkadaşlar. Aa su şey olmadan geçmemiz lazım galiba. Yardır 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 yardır. Yo. Ee, ne oldu şimdi? Hayda. Ee, ben nasıl geçeceğim şimdi? Ha, geçebiliyormuşum ya. Evet arkadaşlar, buradan sonrasını yaya devam ediyoruz maalesef. Ama ha, e, kaldık şimdi burada. Ha, alttan geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle alttan geçeceğiz. Tabii. Ölme. Eyvah. Eyvah gittik. Yok arkadaşlar öldük. <laughs> Öldü, çocuğu öldürdük yine ya. Vay, ulan bu çocuğun çektiği ne garibim ya. Vay anasını. Arkadaşlar buna başka bir çözüm bulacağız. Ya şöyle hmm, nasıl yaparız bilmiyorum ama. Hmm, şuradan geçeceğiz arkadaşlar. Tamam. Çözdüm arkadaşlarım olayı. Evet şimdi arabamızı burada bırakıyoruz. Denizaltımızı. Evet şimdi çözdüm mevzuyu. Yüz bakalım yüz. O tarafa doğru yüz. E tamam da şimdi ben ona bastım. Ha, oradan alttan karşıya geçebiliyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi yok dur tam tam değil. Yanından dalalım. Yoksa gene öleceğiz. Evet dal bakalım. Dal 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 dal. Dal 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 dal. Çık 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 çık. Çık çık çık. Aferin sana. Ya şuna bile. Vay arkadaşlar ya. Karada gidebiliyor mu acaba bu ya? Evet. Arabamıza binelim. Evet yine arkadaşlarım. La oğlum. Çıkmasana içinden. Evladım çocuğum. Uuu, hoppa. Evet daldık arkadaşlarım. <laughs> Ya görseller inanılmaz güzel arkadaşlarım ya. Yapıştır. Uuu. Aha bakayım. Lan. Lan sen kimsin? Sen kimsin? Hey. Hey hey buraya gel, buraya gel, buraya gel. Buraya gel. Kaçma benden, kaçma, kaçma, kaçma. Kaçma. Kaçma lan.
Ah, yakaladım seni. Lan ne oluyor lan? Ne oldu lan? Aa. Aa, yakaladı beni. Vay be, biz kızı kurtaralım derken. Git buradan. Bırak benim peşimi. Bırak peşimi. Vay arkadaşlar çatlatıyor. Vay be. Aa. Vay be, biz kızı kurtaralım derken işe bak sen ya. Vay anasını ya. Git buradan. Git buradan. Git buradan. Ya Allah. Arkadaşlar bunu nasıl yapacağız ya böyle? Ben hemen yardırmak istiyorum. Çekil. Yok arkadaşlar ya. Yok abi yok. Aa, biz nasıl? Nasıl ya? Arkadaşım yükselsem şöyle. Yük. Gelme. Ha. Şimdi fark ettik arkadaşlar. Bırak beni. Bırak. Ya Resulallah ya. Ya Resulallah ya. Buna görünmeyeceğiz mi arkadaşlar? Anlamadım ki. Ya kardeşim ben o tarafa bakmıyorum ki. Ha arkadaşlar ışıktan kaçıyor. Hmm, git buradan. Git buradan. Arkadaşlarım ışıktan kaçıyor bu arada. Ha, çözdüm mü? Evet. Git buradan. Git. Seni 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 seni. Biz adamı şey yapalım diyoruz. Kurtarmaya çalışıyoruz. Buradan. Arkadaşlar <laughs> inanılmaz gerildim şu anda ha. Gerçekten inanılmaz gerildim. Evet. Sakın ha. Sakın ha. Sakın ha seni. Arkadaşlar nereye gideceğim bilmiyorum. Şu anda gerçekten çok tırsıyorum. Baba hemen hemen hemen. Hemen. Gerçekten tırsıyorum arkadaşlar. Şaka bir yana. Hemen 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 gel. Hemen gel. Arkadaşlar şöyle sanırım. Şöyle bir yukarı. Yok. Lan lan. <laughs> Ya hayır ya. <laughs> Vay arkadaş ya. Ulan yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. İşe bak ya. Vay arkadaş ya. Git buradan. Evet arkadaşlar. Eh.
Git buradan. Git buradan. Arkadaşlarım çok hızlı yüz-, yüzüyor bu arada. Ayıktırayım yani sizi. Hemen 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 hemen. Git. Yaklaştırmayın arkadaşlarım, sakın ha. Sakın ha kendinize yaklaştırmayın. Yabani bu. Hemen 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 ışığımızı tutalım. Arkadaşlarım tek bir şansım var. Oldu oldu. Eyvah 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 olmadı. <laughs> Lan ya şuna bak ya, mübarek hayvan ya. Ulan Allah'ım yarabbim. Arkadaşlarım valla ne yapacağım bilmiyorum orada ama bir şey deneyeceğiz bakalım. Hey! Ya! Hey! Git buradan. Git buradan. Hey! Git buradan. Arkadaşım çok tırsıtıyor bu oyun beni ya. Vallahi tırsıtıyor ya. Hey! De, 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 de. Sakın ha, sakın ha, sakın ha. Sakın ha babam, sakın ha. Sakın ha. Arkadaşlar gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Yani şurada bir kere vuruyorum ama olmuyor. Ee, aa, arkadaşlar bir şey buldum sanki. Sanki bir şey buldum. Galiba arkadaşlar. Şimdi şuna şöyle bir... Evet. <laughs> Ama bir sefer üst açıldı. Açılmadı mı? Açılmamış. Ama açılmadı. Ha, tamam. Evet arkadaşlarım. Hain, hain kadın ya. Evet arkadaşlarım güzel bir... <laughs> Ulan ya. Biz adamı kurtarmaya çalışıyoruz. Geldi bizi yedi ya. Böyle bir şey var mı ya? Arkadaş hayatta kimseye güvenmeyeceksin ya. Vallahi güvenmeyeceksin. Arkadaşlar nereye geldik? Bilmiyorum. Bu makine karada gidiyor mu onu da bilmiyorum. Ama hala evet arkadaşlarım karada gitmiyormuş. <laughs> Evet arkadaşlarım burada bırakmak istiyorum. <laughs> Ya şuna bak ya arkadaşlarım, görüyorsunuz değil mi? Yani insanlara yardım etmeye çalışıyorsunuz ama geliyorlar sizi yiyorlar maalesef. <laughs> Arkadaşlarım evet arkadaşlar burada bırakmak istiyorum. Gerçekten çok zevkli bir video olduğunu düşünüyorum bence. Yani eminim siz de izlerken keyif alacaksınız. Arkadaşlarım üçüncü bölümün sonuna geldik. <laughs> Ya o kadın beni ne yaptı ya, hala psikolojim bozdu benim ya. Benim gece rüyama girer şimdi bu ha vallahi. <laughs> Arkadaşlarım videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Tabii kanalımıza abone olmayı da unutmayın bu arada. Ee, tabii ki lütfederseniz e, yorumlarınızı da görmek isterim arkadaşlarım. Arkadaşlarım üçüncü bölümün sonuna geldik. Ee, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Şimdilik hoşçakalın.